Arkadaşlar selamlar. Solana Coin'de güzel bir yükseliş dalgası geldi. Yaklaşık 200 dolara kadar tırmanmayı başardı. Ve ayrıca sadece Solana Coin değil, Solana Coin'in ekosistemindeki bazı coin'ler de yükseliyor. Mesela Bonk Coin, Wif Coin, Pengu Coin. Pengu Coin hakkında biz güzel bir analiz yapmıştık. Pengu mesela 3 centin altındaydı. Şu anda 4 sente kadar çıktı. Jupiter Coin güzel yükseldi. %15'e yakın bir yükseliş gösterdi. Yani sadece Solana Coin'de, Solana Coin'in ekosisteminde de güzel yükselişler gelmeye devam ediyor. Biz bunların birkaçından bahsetmiştik arkadaşlar. Yani özellikle Bonk ve Pengu'da güzel hedefler tutturduk. Hemen Solana'nın analizine başlamadan önce abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir de beğeni atarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Analiz videolar güncel olarak gelmeye devam edecek. Şimdi Solana'da önemli dirence yaklaştık. 205 dolar önemli direnç bölgesi. Yani şuradaki bölgeye önemli bir direnç lokasyonu diyebiliriz. Aslında Solana'da 185 dolarda da bir direnç bölgesi vardı. Oradan hep red diyordu. Hatta Solana Coin en son Şubat ayından önce 185 dolarların yukarısını görmüş. Yani şuradaki zamanlar arkadaşlar. Zaten burayı kırdıktan sonra bir daha toparlayamamış kendisi. 5 ay sonra yeniden bunun üstüne çıkmayı başardı. Şimdi biz günlük kapanış olarak 185 doların üstüne kapatırsak çok olumlu olacaktır. Muhtemelen de kapatacak çünkü buradaki yükseliş gerçekten hacimli bir yükseliş olarak geldi. Onu da nereden anlıyoruz? Mesela Solana'nın dominansı da çok güzel çıktı. 2.5 bölgesinden 2.73'lere, 2.75 bölgene kadar çıktı. Dominansta da bu bölgede aslında direnç var. Şuraya attığımızda eskiden red dediği bölgeler ve dominansta da 2.75'in üzerinde kapanışlar görürsek Solana muhtemelen 200 doların da üstüne çıkacaktır diye tahmin etmekteyim. Zaten bu yükselişin sebeplerinden birisi analiz olarak da yükseldi. Ayrıca ETF haberleri de gündemde. Geçtiğimiz günlerde Amerika Birleşik Devletleri'nde Genius yasası yürürlüğe girdi. Geçmişte Bitcoin ve Ethereum'da ETF haberleri geldi ve ardından onaylamalar geldi. Şu anda gündemde ise Ripple ve Solana'da ETF haberleri gelmekte. Şu an %100 ETF onayı gelecek diye bir şey yok. Gündemde, haber sitelerinde, web sitelerinde, YouTube kanallarında falan ETF haberi gelecek, şu zaman gelecek, bu zaman gelecek gibi gündem haberler var. Solana Coin'de de bu yüzden yükseliş dalgası geldi. Şu anda önündeki direnci kırması gerekiyor arkadaşlar. Yani yükseliş devam edecekse mutlaka 205'in üstünde kapanışlar yapması gerekiyor. Buradaki 185 direncini kırdı. Ardından sonraki dirençler ise 220, 240, 260. Yani 20 dolar, 20 dolar artı artı dirençleri gitmekte. Şunu göstermek istiyorum. Şurası önemli.
En son Ocak ayında, bu yılın Ocak ayında Solana 220'ye çıkıyor. Bu bölgeyi kıramıyor ve bir düşüş gerçekleştiriyor 185'e kadar. Sonra 185'ten sonra biraz çıkmaya çalışıyor. Solana 220'yi kırdıktan sonra ATH geliyor. O yüzden 220 bölgesi de çok kritik bir bölge. Bu bölgeye dikkat etmenizi istiyorum. Ben zaten kırılım gelirse anlık olarak Telegram grubundan veya video olarak sizlerle iletişim kurarım arkadaşlar. Yani bir şekilde haber veririm. O yüzden Telegram grubuna katılmayı unutmayın. Açıklamalar kısmında bulunacak. Şimdi ayrıca 4 saatlik grafiğe bakmak istiyorum. 4 saatlikte RSI çok çıktı. 84 bölgeye kadar çıktı. Ama genelde boğa döngülerinde bir 90'ı gördüğü oluyor. Hatta çok eski hareketlere bakalım. Mesela şuradaki bölgede 80 bölgelerini görmüş RSI çıkarken. Şurada çok güzel bir pump gelmiş. RSI yine 80 bölgelerini görmüş. Şurada rallisini yaptığı dönemlerde ise 85'e görmüş. O yüzden 4 saatlikte bir yatay gidiş görürsek korkmaya gerek yok. Bence Solana Coin devam edecektir. Ben potansiyelini görüyorum. Altcoin'lerde de güzel ralliler gelmeye başladı. Bitcoin dominans düşüyor. Ethereum'a para kaydı. Bir Solana hareketsiz kaldı. Şimdi son zamanlarda gündem haberler geldikçe Solana Coin'de de güzel hareketler geldi. Ve ayrıca Solana Coin ekosistemindeki coin'leri tutuyorsanız onlar da güzel karlar elde ettiğinizi düşünmekteyim. Onlar hakkında da videolar gelecek bu arada. Yükselen coin'ler, elinizdeki coin'ler hakkında. Bu arada yorumlarda yazmayı unutmayın. Elinizdeki coin'leri bana yazın ki onların analiz videosunu çekebileyim. Şimdi Solana Coin'in dominansına bir küçük göz atmıştık. Onun hakkında da bir analiz yapmak istiyorum. Çünkü 2.75'i kırarsa eğer çok önemli olacak. En azından şu bölgeleri görebilir diye düşünmekteyim. Ve grafiği uzaklaştıracak olursak şu bölge arkadaşlar 2.95 bölgeleri. Eskiden buradan red demiş çünkü. Şu bölge. Şu bölgeyi göstermek istiyorum. Solana'da güzel yükselişler gelirken bu dominans düşmesi Solana Coin'i de kötü etkilemişti. O yüzden 2.75 bölgesinden sonra dominansa da 2.95'i takip etmemiz gerekiyor. Ve ayrıca Solana Coin'de şunu da gösterelim. Site gelirse evet. Market cap'te 100 milyar doları geçti. Şu anda 106 milyar dolara kadar ulaştı. Bu da ayrıca güzel haberlerden biri. Solana Coin hakkında benim incelemelerim bu şekildeydi. Videoya destek olmak isterseniz bir beğeni atmanız çok önemli benim için. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.